Herkese merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Dün sizlere paylaştığım 4 hissemiz beklentimizin üzerinde bir performans gösterdi ve yatırımcılarına güzel kazançlar sağladı. Bu da bizlere doğru analiz ve doğru strateji ile ilerlediğimizi bir kez daha kanıtlamış oldu. Bugünkü yayınımızda hem bu getirileri değerlendireceğiz hem de yarın için sizlere yeni fırsat oluşturabilecek hisseleri paylaşacağım. Takipte kalın çünkü fırsatlar her zaman doğru zamanda yakalanır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi hisselerimize göz atalım. Dün vermiş olduğum hisseler arasında Kiler Holding vardı arkadaşlar. Tabi sabah 70.45'e kadar çıkış sağladı. 65 civarında bir açılış gerçekleştirdi. 70.45'e kadar da bir yükselme gerçekleşti. Özellikle de yayında bahsettiğim şey şu arkadaşlar. Gün içerisinde yükselip inişler olduğundan dolayı karınızı alıp çıkmanız. Burada %4'lük 5'lik bir karı alıp normalde gün içerisinde çıkış yapabilirdiniz. Bir ikinci hissemiz Ditaş. Bu da 37.14 gerçekleşti. Fakat hisse gün içerisinde de 37.26'ya kadar bir yükseliş gösterdi. Yarın için de devam edecek bu arada ama bu listeme bugünlük almadım. Bir diğer hissemiz Garanti Yatırım Ortaklığı'ydı arkadaşlar. Çıkış trendine yine devam ediyor. %7.92'lik bir performans sağladı. Bunun da tabii içerisinde benim bahsettiğim gibi %4-5 alıp çıkan arkadaşlarım olduysa kar kazançlarını bugün cebine koydular. Bir diğer hissemizde her gün stabil şekilde kar veren Invest hissemizde. Yine söylemiştim bunun aynı şekilde bugün için gerçekleşeceğini ve %4.96'lık bir kar potansiyeli sağladı. Günlük %3'ler 4'ler çok ciddi rakamlar. Yani bugün örnek veriyorum 100.000 TL bir paranızda günlük %3 bile alsanız bunu 50 kere gerçekleştirdiğinizde paranız 438.000 TL'ye kadar çıkarabiliyorsunuz. Onun için küçük karlar daima cebinize koymakta fayda var. Yarın içinin hisse vermek gerekirse arkadaşlar incelediğimde Dokta hissemiz yarın içinde bu hissenin yukarıya doğru artı 3'lük 4'lük bir potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. İkinci hissemiz arkadaşlar yarın için Ersu şirketi gözüme çarptı. Özellikle yeni çıkış olarak gözüküyor. Haftalık grafiğini incelediğimde sizlere de açmış olayım, hemen görün. Çıkış trendi devam ediyor. Yine bu hissede de yarın içinde bir %3-4 potansiyeli gözükmekte. Bir diğer hissemiz Fuzul Gayrimenkul Yatırım bugün çıkanlarda.
Bu hissemiz de haftalık direncinde 13.94 gözükmekte. Hemen size günlüğünü açıyorum arkadaşlar. Bakın. Geleceği yer 14.79 dostlar. Tabii siz burayı değerlendirip fırsata çevirebilirsiniz ama benim nacizane tavsiyem dediğim şekilde %3-5 fırsatı yakaladığınızda bu hisseleri alıp satmanız. Bir diğer hissemizde Paseo Pasifik arkadaşlar yine çıkış trendinde olan bir hisse, 127.50 hedefi var. Bu hissede de yarın için bir %3'lük getiri sağlayabilirsiniz. Yarın saat 2'de biliyorsunuz faiz kararı alınacak. Faiz indirimi söz konusu. Borsanın volümlü bir şekilde artışını beklemekteyiz. Bu nedenden dolayı da hemen borsamızın analizini de yapmış olalım sizlere. Gördüğünüz üzere 1580'lerde olan borsamızı yarın itibariyle büyük ihtimalle 1700-1700'ün üzerinde bir seyir yapacağını ve kapanışa doğru biraz geriye çekebileceğini tahmin etmekteyim dostlar. O yüzden dolayı BIST artacağı için tabii ki BIST 30, BIST 50 hisselerinde mutlaka ki artışlar olacaktır. Banka hisselerinde artışlar olacaktır. Ama grafiği güzel olan size şu anda yayın yapmış olduğum hisselerden de değerlendirmenizde fayda var. Bir yatırım önerisi değildir. Kendi çalışmamdır. Fakat yine de söylediğim gibi bir haftadır sizlere yayın yapıyorum bu konuda. Hisseler her gün bu şekilde kar vermeye devam ediyor. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın değerli dostlarım.